Bulduk beyler. Elleri kaldır. Elleri kaldır.
Resmiyiz biz, bilgin olsun.
Teslim ol.
GoPro'da kayıtlı.
Resmiyiz. Bilmiyorsun.
Bilginiz olsun.
Bak kafam var.
Teslim olun.
Hoş geldin de.
Elleri kaldır.
Bak şu anda kayıttayım. Seni de kayıt ediyorum. Bak öldürebilir.
Kaydet.
Tamam. Kaydediyorum.
Aa, öldüm galiba.
Birazdan
Öldüm galiba.
videoyu götür.
Desteğe çıkabilirsin.
Desteğe gel hadi.
Tamam, gelen bekle. Ne resminiz varmış? Tabancayla adam öldürüyorsunuz.
Tamam gör.
Resminiz bu mu?
Tamam görürüz şimdi.
At at. Çık desteğe at.
Geliyoruz. Geliyoruz.
Sizin bunu
Tamam bekle.
Arabamı bineyim mi?
yapmanız suç. Sizin burada bunu yapmanız suç.
Ya konuşup bir durma Allah aşkına, boş boş. Ne yapmışım sen, ateş mi ettim, ne yaptım ben?
Ateş ettim.
Tamam ben şimdi sana kaydını aldım. 5 dakika sonra videoyu yükleyip geliyorum, bekle.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Bu arada ellerimiz kaldırıp ne yapacaksın?
Bu arada ellerimizi kaldırıp ne yapacaksın?
Üstümüzde ne var ki bizim? Elma mı toplamaya çalışıyorsun?
Üstümüzde ne var ki bizim? Elma mı toplamaya çalışıyorsun?
Belki sizi gideceğim polislere vereceğim. Yani sizin şu an yaptığınız rol hatası.
Ne yaptık ki? Ne yaptık ki?
Rol hatası falan değil. Şu anda ben taksiciyim. Sen de ateş etmedim. Hiçbir şekilde resmiyim. Ben burada elma topluyorum. Karnım aç, elma yiyeceğim. Nereden biliyorsun?
Kardeşim. Ben de zaten bilerekten.
Nereden biliyorsun? Karnım aç. Karnım aç, belki elma yiyeceğim. Sen de gelip bana şey yapıyorsun.
Kardeşim açsa aç. Kardeşim bak.
Kardeşim marteşim de roleplay diyorsun da bak kaçıramazsın, resmiyim ben.
Burası role play yani ben. Bak ben burada seni kaçırabilirim. Güvenli bölge dışında ben sana rol veriyorum.
Kaçırıp ne Kaçırıp ne
Tam
Güvenli dışı.
şu an? Şu an. Dur elma toplayayım burada.
Yani sizi burada vursam vururdum.
Ya vursam vururdum değil şu.
Ben burada rol dönsün diye şey yapıyorum.
Rol dönsünden alakası yok. Ben şu anda resmiyim bak. Polis nasıl? Şu anda bana taksiciye vuramazsınız. Öyle bir kural var. Onda bilginiz olsun yani. Eski EGM'yim ben de. TGR'den.
Kardeşim. TGR'nin eski EGM'sin.
Evet.
Ben de eski komiser yardımcısıydım.
Sabit. Tamam gerek yok yani.
Sen kaçıncı EGM'sin?
Tamam gerek yok yani.
Sen kaçıncı EGM'sin?
Tamam TGR'deki Mert'e söylersin kaçıncı EGM'ymiş. No problem. Dediğim gibi 5 dakika sonra ben yükleyip getiririm. Ayrıca da
Yükle yükle.
tamam, taksiciye gelip sıkıyorsun. Hiçbir şey bildiğiniz yok. Yani şurada koronavirüs nedeniyle şurada oynuyoruz.
Aynen senin var.
Aha. Onda silah.
Tadını kaçırıyorsun milletin
tadını
Tamam.
ha.
kaçırıyorsun milletin ha.
Haberin olsun.
Milletin tadınızı kaçırmayın.
Haberin olsun.
Ben sana silahla sardırdıysam aha, bana ne?
Bana ne?
Ya bırak Allah aşkına şunu ya. Uf, gel şuraya. Gel gidelim Şeftali'ye
Gidelim hadi.
Ya uf, kalmış.
gel. Gel gidelim Şeftali'ye Tunay.
Şurada 200 saatiniz var.
Gel. Tamam git saatime.
53 mü?
200 saatleri var.
200 saat mi? Gel bir git bakayım Steam'den bak bakayım. 2500 saati geçkin şeyim var.
Ben 200
Kaç saatin varsa var, daha rol yapmasını.
2000. Ya tamam rol yapmasını bilmiyormuşum. Milleti sıkmayın hadi gidin şuradan.
Öldün mü?
Yok ya ne öleceğim, geri zekanın teki o.
Elmaya gidelim. Siktir buraya.
Bırak elmayı ya, şeye gidelim Şeftali'ye.